Şu an Hacıllı geçidindeyiz. Rakım 730, Çakallı'ya çıktım. Daha önce bununla ilgili Çakallı tarafına geldiğim için Çakallı tarafına o tarafı çekmedim tekrar. Çakallı'dan sonra bilen bilir, Kavak'a doğru dik, bayağı dik bir yokuş var. O yokuşu çıktım ve şu an Kavak'a doğru aşağı doğru dikileceğim, yokuş aşağı. Meşhur büyük bayrağımızın olduğu yerden geçeceğim şimdi. Hazırlıklarımı yapıp şimdi yokuş aşağı koyulacağım. %100 şarjla çıktım. 83'tü voltajım, şu an 77'ye düşmüş. Bakalım ne kadar gidebileceğiz bu şekilde. Gelirken mümkün olduğu kadar emniyet şeridinden gelmeye çalıştım. Yola çok fazla çıkmadım. Özellikle yokuş bölgelerde. Emniyet şeridinin durumuna göre yine emniyet şeridinden gitmeye çalışacağım. Fakat emniyet şeridi burada çok dar. Bayrağı indirmişler. İlk defa direği boş görüyorum ben. Ya da şu an bayrak gözükmüyor. Şu an yola çıkmak zorundayım. Çünkü emniyet şeridi tehlikeli olmaya başladı benim için. Enteresan, bu bayrağı ben ilk defa bu bayrak direğini boş görüyorum. Ya bayrağı yenileyecekler. O sebepten dolayı boş. Yıpranmış olabilir. Aynadan da arkamı sık sık kontrol ediyorum ki kimse kendim için de başkaları için de tehlike yaratmayayım. Çünkü araçlar burada çok süratli gidiyorlar. Ben de burada yola çıkmamın maksadı enerjimi dengeli kullanabilmek. Şu an Kavak'a doğru baş aşağı iniyoruz. Çok fazla bir mesafe kalmadı. Zaten buradan gözüküyor Kavak'ın merkezden buraya şu an 40 kilometre falan civarında bir yol yaptım. Ve aşağı yukarı bir saat civarında geldim tahminen. Çünkü yokuşlarda hızımı düşürdüm. Enerjimi dengeli kullanmak için. Çünkü elektrikli araçlarda ne kadar sürat, ne kadar yokuş, o kadar pil kapasitesi düşer. Arkadaşlar bilginiz olsun. O sebepten yokuşlarda mümkün olduğu kadar ekomodda ve yavaş çıkmaya gayret etmek gerekir. Evet, burada hızımın bayağı artacağını düşünüyorum. Çünkü burası bayağı yokuş bir yer. Gidon amortisörünü sıktım. Yine de hızımı kontrol altına almaya çalışıyorum. Geri dönüşümde şu an fren, yani elektrik freninde ABS'den çıkardım. Jeneratif frende.
Evet, arkadan araç geliyor. O yüzden biraz gazlamak zorundayım. Meşhur güreşçi Yaşar Doğu'nun memleketi Kavak'a geldik. Karşıda da Yaşar Doğu'nun bir heykeli var. Belediye arıyorum, belediye.
Belediye bu caddeye takip et. 500 metreyle sağda.
Aynı yolda.
Evet, tam çift yolun bitiminde sağda orada.
Eyvallah, sağ ol abisi. Çok fazla gazlayıp da bataryayı sömürmek istemiyorum. Yavaş yavaş, sakin sakin gideceğim. Selamünaleyküm. Belediye yakında mı burada?
Abi belediye geride kaldı.
Vallahi mi diyorsun?
Evet abi.
Ulan nasıl belediye, biz bunu görmedik burada? Tabela mabela yok mu bunlarda?
Tabela yok da şöyle diyeyim ben sana abi. Şu bak tabela var ya, gösteriyor ok işaretiyle.
He.
Tam orada, o karşıda. Yukarıda kaldı.
Ha, ileri doğru gideceksin. Tamam, sağ ol.
Orada görürsün zaten.
Teşekkür ederim, sağ ol. Yol üzerinde belediye işaret eden bir tane tabela göremedim. Enteresan yani. SSK var. Kavak nerede? Belediye nerede burada? Enteresan. Belediye saklamışlar ya. Selamünaleyküm. Belediye nerede? Nerede? Giriş buradan mı? Eyvallah, sağ ol. Belediye saklamışlar ya. Belediye saklamışlar diyorum.
Takımı ağaçlık olduğu için.
Evet. Buraya park edip şimdi belediye bir işimizi görelim. Kavak'ta belediyede işimi hallettim. Şu an organize sanayine doğru çıkıyorum. Orada biraz ufak bir işim var. Selamünaleyküm. Bu yol organizeye çıkıyordu değil mi şu yol? Oldu, kolay gelsin. Evet, Kavak organize sanayi yolundayız. Burada bir sanayi var. Ben daha önce burada bir kaç sefer çalıştığım için bu yolu biraz biliyordum ama tam emin olmak için sordum yine. Uzun zaman oldu çünkü. Organize sanayine giriyoruz. Kavak'ta organize sanayi. Burası daha havadar, temiz. Yani Samsun'a göre nem olayı daha az. Ve esinti çok güzel. Şu an menzil olarak 71 veriyor. Voltaj 76. Şimdi burası yokuş aşağı olduğu için Burada rahatım. Yani 76 kilometre bayağı bir menzil var fakat yine de her ihtimale karşılık temkinli olmak lazım. Freni de jeneratife aldım. Geri dönüşüme. Her ihtimale karşı kötü bir viraj var. Bu virajı biliyorum, o yüzden hızımı keseceğim. Viraja girmeden fren yapmak gerekiyor. Viraja girdiğinizde fren yaparsanız kayıp dengenizi düşebilirsiniz. Bu arada sinekler, böcekler kaskıma vuruyor. Şimdi şurada biraz hızımızı yükseltmek zorundayız. Çünkü trafiğin akışına uymam lazım. Araçlar arkamda bekletmemem lazım. Yani başkası, kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayın arkadaşlar. Anlayışlı olmak lazım. Her iki taraf için de, araç sürücüler için de, bizim için de. Yani kurallara uymalıyız. Kimseyi mağdur etmeye hakkımız yok. Evet, şu an yolun sağından rahat rahat gidebilirim. Hemen hızımı yine düşürdüm. Şu yokuşa sakin sakin çıkmak istiyorum. Dediğim gibi enerjiyi, pilin kapasitesini doğru kullanmak lazım. Elektrikli araçlarda özellikle uzun mesafe gitmeyi düşünüyorsunuz ve gidiyorsanız bu böyle elektrikli araçlar için. Eko'da şu an 24 kilometre hızla gidiyorum bakın. Yani bu durum, yolda kalmak istemiyorsanız böyle. 22 ile şu an yokuş çıkıyorum. Menzilim 70 gözüküyor. Evet, görünürde çok menzilim var. Bu menzil rahatlıkla bana Samsun'a kadar yeter. Fakat ben işi garantiye almak için yine temkinli gidiyorum. Çünkü bir elektrikli araç kullanıyorum. Daha önümüzde bir yokuş daha var. Ya bu insanlardan, bu rezil insanlardan ne yapacağız ya? Şuraya bakın, her taraf çöp ya. Ya kardeşim, ya nasıl bir insansınız siz ya? Daha doğrusu insan mısınız ya? Ya arabanda koy bir poşete. Çöp mutlaka bir yerde önüne çıkacak bir çöp tenekesi. At çöp tenekesi. Bu kadar zor mudur ya? Kaldırıp fırlatınca ne anlıyorsun bunu yola ya?
Ya olmaz böyle bir saçmalık ya. Gerçekten ya. Ya siz insan mısınız ya? Allah aşkına ya. Şu pisliğe bak ya, yol boyu ya. Ya evinizin ortasına fırlatıp atıyor musunuz kardeşim ya? Ulan ne rezil insansınız ya. İnsanlıktan nasip almamışsınız ya. Gerçekten ya. Yeri geldi mi herkesi eleştirirsiniz ama kendiniz pislikten geçilmezsiniz yani. Hiçbir işiniz kanuna kurala uymaz. Ama yeri geldi mi hükümeti eleştirirsin, devleti eleştirirsin, belediye eleştirirsin, vatandaşı eleştirirsin, herkesi eleştirirsin. Ama kendi yaptığın rezilliği, pisliği görmezsin hiçbir zaman için. Ya ne diyeyim bilmiyorum ya. Vallahi gördükçe bu mal pisliği üzülüyorum ya. Gerçekten şu memleket adına üzülüyorum ya. Niye biz böyle bir toplumuz ya bilmiyorum yani. Böyle bir toplum nasıl olduk ya? Bu kadar duyarsız, bu kadar pis, bu kadar bencil. Nasıl olduk böyle ya? Gerçekten ya. İnsan bulmak o kadar zorlaştı ki gerçekten yani. İnsan kılığında dolaşan bir sürü yaratık var ortalıkta ya. Gerçekten insan kılığında dolaşan yaratıktan geçilmiyor ya. Kimsenin kimseye saygısı yok. Allah'ım ya Rabbim. Bu işin sonu hayırlı değil ama. Ondan sonra hiçbir şey beğenmiyoruz ya. Hiçbir şeyi beğenmiyoruz. Kardeşim, bir ülkenin refahı, iyiliği, güzelliği, temizliği bireylerden başlar ya. Bireylerden. Memleketi sadece yönetenlerden başlamaz. Bireylerden başlar. Herkes kendi kapısını temizlerse, herkes kendini düzeltirse toplumda düzelir. Memlekette düzelir, memlekette düzelir, vatanda düzelir, ülkede düzelir. Ya sen kendini düzeltmeden birilerinin bir şeyler düzeltmesini bekliyorsun ya. Ya olacak iş değil ya. Vallahi billahi ya. Böyle bir akıl, böyle bir mantık olamaz ya. Sen kendini düzeltmeden nasıl bir şey ülkenin düzelmesini bekliyorsun ya? Bir adamın elinde sihirli değnekle dokunacak, birden her şey düzelecek. Ya doğruyu konuşmak lazım. Doğruyu söylemek lazım ya. Bu ne, nasıl bir memlekettir ya? Nasıl bir toplumdur bu ya? Artık gerçekten bu toplumdan ben tiksinmeye başladım ya. Gerçekten tiksinmeye başladım içinde olduğum toplumdan ya. İmkan bulabilsem şu şehirden uzaklaşacağım. Gerçekten uzaklaşacağım. İnsanlardan uzaklaşmak istiyorum artık ya. Şöyle doğaya, yeşilliğe çıktığım zaman kendimde böyle bir rahatlama, moralimde düzeltme, yani psikolojimde bir düzelme hissediyorum ya. Gerçekten ya, bu toplum insanı geriyor artık yani. Gerçekten geriyor ya. Evet, şu an damperi sıkacağım. Yokuş aşağı ineceğiz çünkü. Ve cihazın hızını da artırdım. Haydi bismillah. Şu an 62 kilometre menzil gösteriyor. 74.6 volttayım. Ve şu an bayır aşağı saldım gidiyorum. Yokuşun birini atlattık. Evet, şu an emniyet şeridi idare ediyor. O yüzden yola çıkmadım. Ve araçlar burada çok süratli gidiyorlar. Aslında burada süratli gitmemeleri gerekiyor normalde. Çünkü burası yokuş aşağı ve oldukça tehlikeli bir yol.
Kazalarıyla ünlü bir yer burası. Kavak, ne diyorlardı buraya, şu an aklıma gelmiyor. Kavak'tan çıktıktan sonra Samsun istikamete giderken ölüm yolu falan diye bir ara ismini koymuşlardı buranın. Özellikle kışın çok tehlikeli burası. Yol buzlanmaya çok müsait. Ve artı yokuş ve viraj. Kavak'tan Çakallı istikametine doğru gidiyorum. Samsun istikametine doğru.